Yürüyen Adam lakaplı sosyal medya fenomeni Neşet Turan canlı yayın yaparken kamyon çarpması sonucu hayatını kaybetti. Kayseri'de oturan Neşet Turan İstanbul'a gitmek için iki arkadaşıyla birlikte 8 gün önce yürüyerek yola çıktı. Güzergah üzerinde konaklayarak yollarına devam eden Turan, dün saat 8.30 sıralarında Aksaray-Ankara Karayolu Sapmazköy yakınlarına geldiğinde yol kenarında yürürken bir taraftan da sosyal medyada canlı yayın yapmaya başladı. Sosyal medya fenomeni Turan'a plakası ve sürücüsü belirlenemeyen bir kamyon çarptı. Kamyon şoförü kaza yerinden kaçarken ihbar üzerine bölgeye jandarma ve sağlık ekibi sevk edildi. Olay yerinde yapılan müdahale sonrasında Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan Turan, yapılan müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Sosyal medyada paylaştığı enerji içeceği videolarıyla tanınan ve binlerce takipçisi bulunan Neşet Turan 36 yaşındaydı. Neşet Turan'a çarptıktan sonra kaçan şoför jandarma tarafından yakalandı. Şahıs, çarpma sesi duydum, bir şey görmeyince de yoluma devam ettim. İnsan olduğunu fark etseydim dururdum, evime gidip uyudum dedi. Adli kontrol şartıyla serbest bırakıldığı biliniyor.